Bu videomuzda Mavi N C T S ekran arayüzü ve kullanımı hakkında genel bilgiler anlatılmaktadır. Mavi N C T S giriş ekranında firmamıza özel oluşturduğumuz kullanıcı bilgilerini yazarak programa giriş yaptıktan sonra ana sayfa ekranı ile karşılaşmaktayız. Bilgi mesajı kutucukları bize programa dair kısa ipuçları vermektedir. Sonraki sonraki diyerek tanıtım mesajlarını okuyabilir ya da tekrar gösterme butonuna tıklayarak tanıtımları bir daha açılmamasını sağlayabiliriz. Ana sayfa ekranının sağ tarafında programda yapmış olduğumuz işlemlere ait istatistikleri görebileceğimiz gösterge paneli yer alır. Bu ekranda programda hazırladığımız taslak beyan sayılarını, dosya gönderimlerinize ait son gönderim tarihçelerini, gümrüğe gönderimlerimize ait tarih ve durum bilgisini, yapılan işlem özetlerini, son alınan tescil numaralarımızı ve işlem adetlerinize dair özet bilgileri görebileceğiz. Ana sayfa ekranının sol tarafında yer alan bölüm ise N C T S programına ait menü başlıklarıdır. Bu başlıklardan her bir başlık kendi içinde alt başlık ve giriş ekranları barındıracaktır. Örneğin tanımlamalar menü başlığına tıkladığımızda kullanıcı ve müşteri tanımlamaları gibi alt başlıklar açılacaktır. Menüde yer alan başlıklar ile N C T S beyannamemize ait tanımlamalar, transit beyan girişleri, teminat, mevzuat takibi, iş emri gibi birçok işlemi gerçekleştirebiliriz. Tüm bu başlıklar ve başlıklara ait detaylara dair oynatma listemizde yer alan ilgili videolarımızı inceleyebilirsiniz. Mavi N C T S e giriş yaptıktan sonra programda işlemlerimizi yaparken karşımıza gelecek menülerin, başlıkların, ikonların ne amaçla ve nasıl kullanıldığını detaylandıralım. Programa giriş yaptıktan sonra karşımıza gelen ana ekranda üç çizgi şeklindeki bu ikona tıkladığımızda sol taraftaki menü başlıkları gizlenecek ve bulunduğumuz ekran formu büyüyecektir. Yani kendimize daha büyük bir çalışma alanı oluşturmuş olacağız. üç çizgi ikonuna tekrar tıkladığımızda sol menü çubuğu eski haline dönecek ve çalışma ekranımız varsayılan boyutuna geri dönecektir. Sol menüde bulunan, menü isimleri gizlenmiş ikonların üzerine fare ile geldiğimizde o menüye ait isim ekranda belirecektir. Bu ikon programda çalıştığınız tüm ekranlar için aynı işlevi görecektir. Bu şekilde menüler arasında gezinerek yapmak istediğimiz işlemleri daha geniş ekranda rahatlıkla devam edebiliriz. Bildirimler menüsü, programın ilk giriş ekranında üst kısımda bulunan zil ikonudur. Bu ikon sistem tarafından gerekli durumlarda yapılacak çeşitli otomatik bildirimlerin takibini ve görüntülenmesini sağlamaktadır. Mesajlar kutusu, bildirim menüsünün yanında yer alan zarf ikonudur. Mesajlar kısmında Mavi Bilişim tarafından destek, talep, lisans, abonelik gibi çeşitli konularda ilgili sürece dair çeşitli mesajlar gönderilmektedir. Ekranın sağ üst köşesinde bulunan kullanıcı ikonu şifre işlemleri, aktif kullanıcılar, tema değişikliği ve programdan güvenli çıkış yapmak amacıyla kullanılır. İkonun üzerinde programa giriş yaptığımız firma kodumuz ve kullanıcı bilgimiz yazacaktır.
Bu menüye tıklayarak açılan listeden programda aktif kullanıcıların listesini görebilir, sistemden listelenen kullanıcıları programdan atabilir, şifre değiştirebilir, tema değiştirebilir ve programda işlemleriniz bittikten sonra çıkış yap başlığını tıklayarak güvenli çıkış yöntemi ile programdan çıkabiliriz. Tema ise programda renkler, yazı tipleri, arka planlar ve düzenlerden oluşan bir hazır ayar grubudur. Bu ayar grubu ile temayı değiştirerek sununuzun Mavi N C T S'deki görünümü özelleştirebiliriz. Şifre değiştir, şifre değiştire tıkladığımızda açılan ekranda ilk önce eski şifreniz bölümüne mevcut kullandığımız şifreyi, yeni şifreniz ve tekrar bölümüne yeni belirlemek istediğimiz şifreyi yazarak şifre değiştir düğmesine tıklamamız yeterli olacaktır. Belirleyeceğimiz yeni şifrenin harf ve rakamlardan oluşan bir şifre olması şifre güvenliğimiz açısından önemlidir. Aktif kullanıcılar, bu menü ile güvenli çıkış adımı ile programdan çıkmayan kullanıcıları ve programı kullanan aktif kullanıcıları görüntüleyebiliriz. Aktif kullanıcılar menüsü tıklandığımızda karşımıza aktif kullanıcılar ekranı gelecek ve bu ekranda aktif kullanıcılar listelenecek ve programa ne zaman girdikleri yani giriş tarih ve saat bilgileri de görüntülenecektir. Sistemden atmak istediğiniz kullanıcıyı seçip ardından kullanıcıyı at ikonuna tıklamanız yeterli olacak. Bu sayede kullanıcı sistemden otomatik olarak düşürülecektir. Çıkış yap, programda lisans kontrolü aynı anda çalışacak kişi sayısına göre belirlenmektedir. Örneğin bir lisansımız varsa yeni bir kullanıcının programa erişmesine program izin vermeyecektir. Programda işlemlerimiz bittikten sonra çıkış yap başlığını tıklayarak güvenli çıkış yöntemi ile programdan çıkabiliriz. Şimdi de programda liste ekranlarında ve form ekranlarında yer alan ikon ve özel durumları detaylandıralım. Bunun için kullanıcı ekleme ve kullanıcıları listeleme ekranlarını baz alalım. İlk olarak kullanıcı listesini görüntüleyelim. Bunun için tanımlar kullanıcı tanımlama sekmesine tıklayalım. Bu bölümdeki işlemler daha sonra kullanıcı tanımlama videosunda detaylandırılacaktır. Bu videoda sadece programdaki liste ekranlarında ve form ekranlarında yer alacak genel bilgilendirmelere değinilecektir. Programda yer alan tüm liste ekranlarında listenin üst bölümünde hızlı arama seçeneği bulunmaktadır. Listede yer alan kayıtlar arasından hızlı arama kutusuna anahtar kelimeler yazarak kayıtlarımıza ulaşabiliriz. Yeni kullanıcı butonuna tıkladığımızda yeni bir kullanıcı eklemek için form ekranı açılacaktır. Bu ekranda gördüğümüz kırmızı alanlar zorunlu, beyaz alanlar ise opsiyonel bilgi alanlarıdır. Bu durum diğer veri giriş ekranları içinde söz konusu olup kırmızı alanlara bilgi girişi yapılmadan form ekranı kaydedilmeyecektir. Bu ekranda da programda yer alan tüm formlarda girilmesi gereken zorunlu alanlar kırmızı renkte gösterilmektedir. Sistemde herhangi bir işlem yaptığımızda, yeni kayıt ekleme, düzenleme, silme gibi yapılan işlemin gerçekleşip gerçekleşmediğine dair uyarı ekrana alınmaktadır. Bilgi, onay ve hata ekran uyarıları bulunmaktadır. Örneğin form ekranlarında bulunan zorunlu alanları doldurmadan kaydet dediğimizde hata mesajı alabileceğimiz gibi yanlış tüm işlemlerimizde hata sebebimizin yazdığı mesaj ekrana alınmaktadır.
Eğer form kaydımızda bir sorun yoksa ve başarılı bir şekilde kaydımız gerçekleştiyse kaydet dediğimizde onay kaydın gerçekleştiğine dair onay mesajı alabileceğimiz gibi olumlu tüm işlemlerimizde olumlu sonucun yazdığı onay mesaj ekranı alınmaktadır. Tab tuşu veri girişi yapılan kutucuklarda ilerlemeyi diğer bir ifade ile veri girişi yapılan kutucuklar arasındaki geçişi sağlamaktadır. Veri girişi yapılan kutucukta bilgi girişi yapıldıktan sonra sıradaki kutucuğa ilerlemek için Tab tuşuna basılabilir. Mavi N C T S'ye giriş yaptıktan sonra programda işlemlerimizi yaparken karşımıza gelecek menülerin, başlıkların, ikonların ne amaçla ve nasıl kullanıldığını detaylandırdık. N C T S beyannamemize ait işlemler için ilgili videoları izleyebilirsiniz.